Kardeşlerim merhaba. Uyumadan önce bir son video çekeyim dedim. Şöyle söyleyeyim, 30 Ağustos Zafer Bayramımızı en içten dileklerimle kutlarken Isparta'nın gülleri meşhurdur. Gülün önünde bir son video çekeyim dedim. Yarın buraya veda ediyorum Allah'ın izniyle. İşlerim bitti burada. Evet. Gülün önünde bir video çekeyim dedim şöyle. Evet kardeşlerim, 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Akabinde şöyle söyleyeyim, İnşallah vatanımız var olsun sonsuza dek. Isparta'nın tüm güllerini vatanımıza armağan ediyorum. Isparta'nın gülleri meşhurdur. Evet. Vatanımıza armağan ediyorum 30 Ağustos zaferi için. Evet. Evet, uyumadan önce bir video çekeyim dedim kardeşlerim. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.